Taraftara vuran Oosterwolde, Fred kimse, Osayi yakaladın, altına aldın, vurdun diye ceza veremez. T C K'nın, Türk Ceza Kanunu evrensel hukukun temel ruhuna aykırı. Tamam, Oosterwolde, Fred maç esnasında İrfan Can Eğribayat saygısız hareketler yapmadılar demiyorum. Yapmış olabilirler. Ama bu seyircinin aşağıya atlamasına gerekçe oluşturamaz. Tabii. Bu iki. Gelelim üçe. Türk Ceza Kanunu'nda bir kural vardır. Meşru müdafaa esnasında meşru müdafaa yapan şahıs korku ve panik etkisiyle abartılı ve sınırların üzerinde bir hareket yaparsa cezalandırılamaz. Örnek, evine hırsız girdi. Tuvalete kalktın, karşı karşıya kaldın. Sinan gibi güçlü bir adamsın. Hırsız da yirmi yaşında bir çocuk. Hırsız sana saldırdı. Elinde silah falan yok, bıçak yok, senin de yok. Vurdun, düşürdün. Sonra aldın yerde vurdun, vurdun, vurdun kafasına. Bu meşru müdafaa kapsamındadır çünkü Sinan yaşadığı panik ve korku nedeniyle adamı bertaraf etse de akabinde vurdukları olay, hayır, korku ve panikle meşru müdafada sınırın üzerine geçersin, cezalandırılamaz. T C K yirmi dördüncü madde B fıkrası.
Doğru.
Veya yirmi sekizinci madde.